Altında üniversiteler ne kazandı ne kaybetti? Yıllardır süregelen öğrenci protestoları ve öğretim üyelerinin istifaları ne anlama geliyor? Hiyerarşik, bürokratik ve merkeziyetçi bir yapıya sahip olmakla suçlanan YÖK, arzu edilen çağdaş yüksek öğretim hedeflerine ulaşabildi mi? İşte bu kritik soruların yanıtlarını almak üzere Ankara stüdyomuzda çok özel bir konuğumuz var. YÖK'ün fikir babası, kurucusu ve uzun yıllar başkanlığını yapmış olan kişi Sayın Profesör Doktor İhsan Doğramacı bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Önce her hemen hemen her yıl yaşanan e, YÖK'ün kuruluş yıl dönümünde e, gördüğümüz öğrenci protestolarıyla başlamak istiyorum. E, geçen sene olduğu gibi örneğin bu senede yine öğrenciler YÖK'ü protesto ettiler. Bugünkü haberlerde var. E, nasıl değerlendiriyorsunuz bu protestoları?
Bu yıl bir buçuk milyon dolayında yüksek öğrenime girmek için adaylar başvurdu. Bunlardan ancak dört yüz elli bini bir yüksek öğretime girebildiler. Buna açık öğretim de dahildir. O halde bu başvuranların üçte ikisi açıkta kaldı.
Maalesef.
Ben de onlardan biri olsam protesto ederim. Niye bana öğrenim imkanları verilmiyor derim. E, kanımca en büyük e, sebep burada yatıyor.
Evet. Şimdi siz... E, evet.
Bunun dışında da ister istemez başka nedenler de var. E, memnun olmayanlar da var. Onlardan da söz etmek mümkün biraz.
Evet. Şimdi e, buraya gelirken yanınızda pek çok grafik getirdiniz. Onlardan bir tanesini bu sözleriniz sonrasında paylaşmak istiyorum izleyicilerimle. iki bin bir yılında e, toplam kaç e, adayın e, sınavı geçerli sayılmış diye bakıyoruz. Yani e, bir anlamda e, Ö S Y M'ye başvuranlar aşağı yukarı bir buçuk milyon öğrenci diyebiliriz. Burada da bir milyon dört yüz on sekiz bin dokuz yüz on dört öğrenci diyor ve bunların sadece dört yüz elli beş bininin adayı aday olarak yerleştirilmiş. Yani bir açık öğretimde dahil olmak üzere bir üniversiteye yerleştirilmiş. Üçte ikisi açıkta kalmış dediniz. Evet, burada da yüzde altmış sekizi açıkta görünüyor. E, Ama tabii ki YÖK'ü protesto edenler sadece üniversiteye giremeyenler değil. Kaldı ki bugün protesto gösteri yapan öğrencilerin hepsi aslında bir üniversiteye kayıtlı öğrenciler. E, bu öğrenciler neden e, hala YÖK'ü protesto etmeye devam ediyorlar?
E, bu protesto edenlerin e, öğrenci olmadığını kesinlikle söylemek mümkün değil. Bunlar içinde öğrenciler var.
Evet.
Bu e, giremeyenlere bakarsak Şimdi bu girenlerden ancak yüzde kırk biri lisans,
Evet.
yüzde yirmi altısı ön lisans, yüzde otuz üçü de açık öğretime girmişlerdir. O halde girenler de istedikleri yere girmemişlerdir. Onlar da hesap etmek lazım. Öğrencidir, başvurmuştur, puanı tutturmamıştır. Onun için ondan sonraki grafiğe bakarsanız, bu demin söylediğim iki bin bir yılı istatistikine bakarsanız, bu girenlerin ancak yüzde otuz beşi liselerin son sınıf öğrencileri.
Evet.
Diğerleri yüzde kırk yedi önceki yıllardan giremeyenler tekrar başvuranlardır. Yüzde on beşi daha önce bir e, yüksek öğretim kurumuna yerleşmiş, bir yerini beğenmemiş, değiştirmek istemiştir. Ve yüzde beşi de bir yüksek öğretimi bitirmiş, ikinci bir programa yazılanlar. O halde, tamam, o halde öğrenci olup da mutlu olmayanlar elbette çoktur.
Sadece yüzde üçü, evet.
Çünkü işte efendim burada bu grafikten görüyorsunuz, üçte ikisi istediği yere girememiştir.
Ama bir hayli çok Sayın Doğramacı.
E, çünkü onun puanı tutturamamıştır. Diyelim ki İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girmek istemiş veya Boğaziçi'ne veya Orta Doğu'ya girmek istemiş. Oranın da kontenjanı bellidir. Başka bir yere girmiştir. Yine öğrencidir. Elbette ki mutsuzdur. Elbette ki protesto etmekte kendine göre hakkı olabilir.
Peki bunda YÖK'ün hiçbir sorumluluğu yok mu? Yani YÖK'ün çatısı altında bu üniversiteler eğitim hizmeti veriyorlar. Öğrencilerin de e, YÖK'ün dışında herhangi bir üniversiteye girme durumları söz konusu değil Türkiye söz Türkiye'de oldukları müddetçe.
Buna, buna cevap için gerilere gitmek lazım. bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar yüksek öğretim çağında olan gençlerimizin ancak yüzde altı virgül üçü girebiliyorlardı.
Evet.
Şu bir numaraya bakarsanız
Evet, yani seksen seksen bir yılında okullaşma yüzde sadece altı civarında.
altı virgül üç. Öte yandan başka ülkelerdeki bu orana bakarsanız A B D'de o yıl yüzde elli altı, Batı Avrupa'da yüzde otuz iki, Bulgaristan, Yunanistan'da yüzde yirmi iki, komşumuz Suriye'de bile yüzde on dört, Hindistan'da yüzde sekiz, Türkiye'de altı virgül üç.
Evet.
Demek bu okullaşmanın düşük olması çok eskilere gider. YÖK buna çare bulmak için epey çalışmalarda bulunmuş ve netice almıştır. Şimdi şu anda size bir örnek daha vereyim. Eskiden bakın durum neydi? üç numaraya bakarsanız burada yetmiş dört ve seksen bir yıllarına bir göz atalım.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yüz on dört bin öğrenci başvurmuş. Bunlardan kırk dokuz bin beş yüz kırk iki.
O kadar rakamlara girmeyelim ama şöyle yuvarlak diyelim.
Evet, yalnız, yalnız,
yetmiş dört yılında on üç üniversite varmış, seksen bir yılında on dokuz üniversite varmış.
evet, buna rağmen altı üniversite yeni kurulmuş.
Evet.
Beklenen daha çok öğrencinin alınması değil mi? Tam aksi olmuş. yüz seksen altı bin başvurmuş. Alınan öğrenci kırk bin, yani yetmiş dörde göre efendim dokuz bin daha az alınmış. O halde üniversiteler görevlerini yapmamışlardır. Bu ya
Evet, yani okul sayısı artmış ama öğrenci sayısı artmamış.
okulsa ünivers-, devlet devlet üniversitelerine artmış, daha çok öğrenci alınsın diye. Fakat aksine efendim biz daha az öğrenci alırız demişler ve demek bunun başlangıcı çok eskilere gider.
Evet. Sonra YÖK kurulduktan sonraki zaman dilimini gösteren bir e, şema var.
Burada efendim bunun üzerine, bunun üzerine gerekli e, bir merkezi planlama olan YÖK kurulmuş.
seksen ve iki bin bir yıllarını kapsayan.
YÖK kapasiteleri saptamış. Ne kadar alabilirsiniz? Araç gereç nedir? Hoca durumu nedir? Ne ister?
Evet.
Ve ona göre bin dokuz yüz seksende altı virgül üç olan iki bin birde on sekiz nokta beş şey, yani üç katına yükselmiştir.
Evet.
Bu örgün öğretimdir. YÖK ayrıca açık öğretimidir. Ee, onu da katarsak yirmi sekiz olmuş.
Evet, onu da katarsak yirmi sekiz buçuk oluyor. Evet.
O halde burada YÖK boş durmamıştır. Ee, önemli bir e, boşluğu doldurmak için tedbir almıştır ve sonuçlar da burada.
Peki e, diğer ülkelerle mukayese ettiğimizde Türkiye'nin durumunu, okullaşma oranları grafiğine bakacak olursak seksen yılında e, Amerika'da e, bu oran yüzde elli altı, Türkiye'de ise yüzde altı nokta üç dedik. E, Yunanistan'da ise yüzde on dört. Bir genel fikir vermek için.
Yunanistan yüzde yirmi iki, Suriye'de yüzde on dört.
Peki burada efendim Yunanistan'da evet yüzde yirmi iki. Şimdi e, iki binde bu, bu durum nasıl değişti YÖK sonrasında?
Hemen söyleyeyim. E, Bütün ülkelerde çoğaldı. A B D'de yüzde seksene, seksen bire çıktı.
Evet.
Yunanistan'da yirmi ikiden kırk yediye çıktı. Türkiye'de de altıdan yirmi sekize çıktı.
Evet, yani burada olduğu gibi.
E, evet efendim.
Aslında Türkiye'deki okullaşma oranı yüzde altıdan yüzde yirmi sekize çıkmış ama Yunanistan'daki okullaşma oranı da yüzde yirmi ikiden yüzde kırk yediye, Amerika'daki de yüzde elli altıdan yüzde seksen bire çıkmış.
İki, iki katına çıkmış. Evet. Bizdeki e, Daha büyük ölçüde artış var. Katlama çok daha hı hı. çarpıcıdır.
Peki bu artış e, okul sayısının artmasına paralel olarak mı tespit ediliyor?
Yalnız okul değil, bir merkezi planlama. Yükseköğretim Kurulu'nun başlıca görevi planlamadır. Yüksek, yani e, üniversitelerin durumunun ihtiyaç olan yörelerde okulların açılması. Ondan sonra da her hocanın ders, ne kadar ders vermesi en az, bunun saptanması. Şimdi şöyle bir e, konuyu da e, dile getirmekte yarar var. Gerçi bin dokuz yüz seksen öncesi e, son altı yılda on iki yeni üniversite kurulmuştur. Doğudaki üniversiteler kurulmuş ama hocası yok.
Evet.
E, şunu bir örnek olarak vereyim. Diyarbakır'da ve Konya'da birer hukuk fakültesi açılmış. Bu iki fakültenin hocası yok. Ne medeniye ne ceza hocası yok. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin kırk dört tane profesörü var. Ancak iki ayda bir ders sırası geliyor. YÖK olma öncesi dönemde siz de efendim oraya gidin, ders verin deme imkanı yoktu. Bir örnek daha vereyim. Malatya'daki İnönü Üniversitesi kurulalı yedi sene geçmiş. Bir tek profesörü vardı, o da part-time rektörüydü.
Evet. Peki e, bugün de hala taşra üniversiteleriyle e, büyük kentlerdeki üniversiteler arasında öğretim üyeleri açısından e, farklar olduğu, hem sayı hem kalite açısından farklar olduğu hala konuşuluyor.
Efendim gidip görmeniz lazım. Siz gidin, e, Mersin'e gidin. Ben iki hafta önce oradaydım. Erzurum'a gidin, Diyarbakır'a gidin.
Mersin'i, e, Mersin'i tabii biliyoruz. Hatta Mersin'in YÖK'e e, yönelik çok ciddi eleştirileri de oldu doksan yedi yılında. Mersin'in e, hocaları son derece haklarını arayan, o anlamda da çok e, bilinçli e, öğretim üyeleri.
Bütün üniversitelerimiz öyledir. Haklarını arıyorlar ve bugün öyle bir hoca açığı büyük ölçüde yoktur. Hı. Ve bu çok önemli bir.
Yoktur diyorsunuz. Peki şimdi elimde e, bir haber var. E, bu birkaç sene öncesine ait bir haber. Şöyle bir başlığı var: üniversiteler dökülüyor diye. Bunu belki kameraman arkadaşımız çok uzakta olduğu için almayabilir ama ben izleyicilerimiz için okuyacağım çok kısaca. Tam da bu konuya değinen bir haber bu. Ee, Ö S S'de bir buçuk milyon adayın girmek için yarışacağı üniversiteler arasındaki uçurum her yıl biraz daha açılıyor diyor. E, ve siyasi gerekçelerce sayıca çok arttırılan üniversitelerde özlenen kaliteye ulaşılmadığını Yüksek Öğretim Kurumu'nun Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e sunduğu raporda belgeliyor deniliyor. Bu rapora göre de şöyle e, söylenmiş. Hemen hemen bütün üniversitelerde öğretim elemanı yetersizliği gözleniyor. Örneğin rapordaki rakamlara göre Anadolu Üniversitesi'ne e, dört bin yüz yirmi bir, Niğde Üniversitesi'nde iki bin doksan yedi öğrenciye bir profesör.
düşerken Hacettepe Üniversitesi'nde her kırk altı öğrenciye bir profesör e, düşüyor diye bir e, rapor bu.
İster istemez üniversitelerin öğretim üyesi açısından aynı durumda olması beklenemez. Bu burada olduğu gibi dünyanın birçok yerlerinde de öyledir. Ancak hocasız ders yoktur. Eskiden bu vardı. Eğitim kalitesinden bahsettiniz.
Evet.
Bunun en güzel bir ölçüsü araştırmadır. Ee, uluslararası atıf endekslerinden taranan bilimsel dergilere bir bakarsak, bin dokuz yüz yetmişlerde nasıldı? seksende nasıldı? Bugün nasıl? bin dokuz yüz seksen ikide, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda üç yüzlerdeydi. Bugün yedi bin yedi yüz yetmiş. Bu e, internete bakarsanız derhal size cevabını verir.
Evet, ama bunu yine daha gelişmiş ülkelerle mukayese ettiğimiz zaman e, Türkiye'nin çok gerilerde olduğunu da e, görüyoruz. Öyle ki bazı özel üniversitelerde yıllık bilimsel araştırmaların sayısı onu bile geçmiyor. Hatta hiç bilimsel araştırma makalesi evrensel platformda yayınlanmamış üniversiteler var Türkiye'de.
Hemen size söyleyeyim. Özel üniversite dediniz. Şu anda e, yetmişlerin sonlarında seksende Türkiye dünyada kırk sekizinciydi. Bugün yirmilerdedir. Onlar da ilerlediler. Bu son e, yirmi yılda Türkiye büyük bir atılım yaptı. Özel üniversite dediniz. Onun için size şunu söyleyeyim. Şu anda en başta gelen öğretim üyesi başına en çok makalesi olan üniversitelere bakalım. Bunların en başta gelen dördü özel üniversitedir. İki tanesi devlet üniversitesidir. O da ODTÜ ile Boğaziçi'dir. Bu da gösteriyor ki özel üniversiteler hiçbir zaman devlet üniversitesinden geri kalmamışlardır.
Evet.
İşte bu da rakamlarla.
Evet. İşte o zaman hemen devlet üniversiteleri de şöyle bir şikayette bulunuyor. E, genelde e, iyi öğretim üyelerini e, devlet üniversiteleri son yıllarda kaybetmeye başladı. Zira vakıf üniversitelerinin e, finansal e, düzeyi devlet üniversitelerinin sahip olduğu ekonomik şartlara göre göreceli olarak daha iyi. O anlamda da örneğin e, YÖK'ün e, kaynak aktarımında vakıf üniversitelerini e, kolladığı ve devlet üniversitelerini biraz ihmal ettiği yönünde de eleştiriler var.
Yani bu pek gerçek Tarafı yoktur diyebilirim. Şöyle ki devlet üniversitelerinin finansmanının neredeyse yüzde yüzüne yakınını devletten geliyor. Vakıf evet. Üniversitelerine en çok alanlar yüzde sekiz on dolayındadır devlet e, yardım olarak. Şunu da söyleyeyim. E, YÖK hocalara şuraya gidin buraya gidin diye yönlendirmiyor. Bu bir arz talep meselesidir. Devlet üniversiteleri de şüphesiz e, e, özellikle araştırma imkanları, sonra maddi olanaklar açısından e, daha cazibeli kılmaları gerekir.
Peki hem YÖK'ün çatısı altın...
Bu dev, bu devlet bu devletin bütçesinden ilgilidir. YÖK'le ilgili değil.
Peki devlet üniversitelerinin bir alternatifi var mı? Örneğin Boğaziçi Üniversitesi'nin bile e, son yıllarda artık e, finansal problemlerini çözemeyecek duruma, o e, para döngüsünü tam anlamıyla döndüremeyecek bir pozisyona düştüğüne dair haberler vardı. Ve öyle ki e, oradan mezun olduğum için çok yakından biliyorum, çok değerli hocalarını son yıllarda Boğaziçi Üniversitesi kaybetmeye başladı.
Nereye gittiler?
Diğer başka üniversite, e, Sabancı Üniversitesi'ne gittiler, Koç Üniversitesi'ne gittiler, diğer başka özel üniversitelere gittiler. Bahçeşehir Üniversitesi'ne gittiler.
Evet. Efendim oraya gittiler ama Türkiye'de kalmışlardır. Başka yere gitmemişlerdir. Şu kadar size söyleyeyim. Bilkent için Bilkent Üniversitesi hocalarının diyebilirim ki yüzde sekseni yurt dışında doktorlarını tamamlamış, araştırmalar yapmış kişilerden oluşmaktadır. Yani bir nevi beyin göçünü tersine e, döndürmüştür. E, Boğaziçi diyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi şu anda Türkiye üniversiteleri arasında en başta gelen birkaç üniversitesi arasındadır ve hiçbir zaman gerilemiş değildir. Ama,
Gerilemiş değil ama hocalarını kaybetmediğini de söyleyemeyiz son yıllarda.
efendim ama kaybediyor ama yenileri de geliyor. Onu da biliyoruz. Onun için e, Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'de en başarılı üniversitelerimizden biridir. Buna rağmen.
Evet, ben de bir Boğaziçi mezunu olarak bundan gurur duyuyorum ama bu bizim problemlerini görmeyeceğimiz anlamına gelmez.
Efendim daha daha da ileri gitmesi için elbette ki e, gerekli e, adımların atılması, tedbirlerin alınması gerekir. Onu diyecek yok.
Evet, ya çünkü çok değerli hocalar var ve son derece zor şartlarda eğitim veriyorlar.
Üniversite, üniversiteler statik değil, dinamiktirler. E, ne kadar ileride olsalar bile daha ileri gitmek için tedbir alırlar, onu isterler. Bu da sağlıklı bir gelişimdir.
Evet. Örneğin YÖK Başkanı, yine elimde bir haberi var. Üniversite iflas etti diyor. YÖK Başkanı isyan etti. Türk eğitim sistemi bitmiştir. Paralı eğitim kaçınılmazdır diye bir açıklaması var.
Evet, paralı eğitim bundan amaç şudur. E, bugün devlet üniversitelerinde okuyan öğrenciler ister varlıklı olsun, ister olmasın aynı durumdalar. E, bu makaleden de anlaşılıyor ki varlıklı olan öğrencilerden gerekli e, ücretler alınmalı.
Ve öte yandan başarılı, varlıksız olanlara da burs vermeli.
Peki devlet üniversiteleri de mi bu konuma e, girmeli?
Buna. İşte bu devlet üniversitesiyle ilgilidir bu.
Evet, yani devlet üniversitelerinin de artık e, bu şartlarda mı eğitim vermesi gerekiyor Türkiye'de de?
Efendim paralı olursa, siz Amerika'da bulundunuz, orada state üniversiteleri hepsi paralıdır. E, Ama
Daha düşüktür gerçi.
nispeten daha düşüktür.
Çoğunun daha düşüktür.
Öyle ne bileyim bir Harvard diyelim eğer otuz bin dolar alıyorsa, bir devlet yani eyalet üniversitesi altı bin, yedi bin, sekiz bin, on bin alıyor.
Evet.
E, ama epey, o da epey bir paradır. E, şimdi devlet üniversitesinde okuyan ister öğrenci varlıklı olsun ister olmasın aynı parayı ödüyor. Halbuki varlıklı olanlardan alınırsa üniversitelerin mali olanakları daha iyi olur, daha başarılı olur. Bu doğrudur.
Tabii orada hep soru işareti o burs sisteminin e, doğru şekilde işleyip işlemeyeceği, o konuda şüpheler uyanıyor. E, parası olmayan e, öğrenciler o zaman eğitim alma hakkından mahrum kalacaklar mı? Yoksa burs sistemi geniş bir şekilde gençlere ulaştırılabilecek mi?
Şu anda şu anda devlet üniversitelerine bir yana, bu vakıf üniversitelerine dönelim. Bir kere kanunda belli oranda öğrencilerin burs vermek gerekiyor. Bu bursta e, üniversiteler karar vermiyor. E, giriş sınavında belli puanı alanlar durumları ne olursa olsun onlara burs veriliyor. Şimdi Bilkent Üniversitesi'nde diyeyim, öğrencilerimizin yaklaşık yüzde yirmisi bursludurlar. E, ücret ödemezler. E, barınmaları parasızdır. Üstelik cep harçlığı alırlar. Bu o zaman varlıklı bir öğrenci önce bursluyu yazar, altından burssuzu yazar. Fakat onu ödeyemeyenler yalnız bursluyu yazarlar. O halde başarılı olursa, puanı yüksek olursa, maddi durumu ne olursa olsun bursu kazanır.
Önceliği de alır mı?
Öncelik
Yani varlıklı bir öğrenci de e, başvurmuşsa bursa,
varlıklıyla varlıksız arasında hiç fark yok.
O başarı kriterine göre değişiyor.
Başarı kriteri. Çünkü varlıklı muhtardan
Peki bu Bilkent için yüzde yirmi civarında dediniz ki yüksek bir oran, her beş öğrenciden biri burslu okuyor gibi bir sonuç çıkıyor bunda.
daha da daha da başka bir şey. Burssuz olan öğrenci e, sene içinde belli bir puanı tutturursa ertesi sene para ödemez.
Peki diğer özel üniversiteler, vakıf üniversitelerindeki tablo nedir?
Onlar da yanılmıyorsam en az yüzde onlu burslu yapmak mecburiyeti var.
En az yüzde on burslu okutmak mecburiyetinde bunun bir denetimi var mı?
Evet, yanılmıyorsam. Evet. Evet. Tabii. Çünkü denetimi kendileri karar vermiyor. Ö S Y M sınavından o ilan ediliyor, gazetelerde ilan ediliyor.
Anlıyorum.